Aa, ay hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Ne iyi ettiniz de keşke haber verseydiniz gelmeden.
Ya öyle biraz habersiz oldu çat kapı ama yeni evini bir görelim dedik. Naciye Hanımcığım, al bu da sana.
Bu ne?
Kahve takımı. Bu da kristal vazo, fiskosun üzerine koyarsın.
Ay niye zahmet ettiniz ya? Hadi buyurun lütfen, buyurun. Buyurun, buyurun.
Anne!
Kim bunlar? Eski mahalleden komşular. Ev için hayırlı olsun demeye gelmişler. İşte böyle habersiz geliverdiler. Siz ne yaptınız?
Ay anne ne yapalım işte kan tahlili istediler, onu verdik. Bir de şirkette görüştük.
Neyse bunları sonra konuşuruz da. Misafirlerin de önüne koyacak hiçbir şey yok. Ne yapsak acaba? Pastaneden ekler falan mı söylesek ha?
Naciye teyzem, ben hallederim iki dakikada.
Vallahi evde hiç de bir şey yok. Yani bir lokmacık un var. Ne yufka var ne bir şey var börek falan yapmak için de şaşırdım kaldım.
Yani olur mu anne böyle şey ya? İnsan gelmeden önce bir haber verir.
Ne yapacaksın kızım? Kapıya geleni de geri çevirecek halimiz yok ya. Oldu işte.
Ben eldekilerle hallederim. Sen sıkma tatlı canını. Çayı koyayım hemen ben.
Hadi bakalım. Ay tekrar hoş geldiniz kızlar.
Evin çok güzelmiş. Allah güle güle oturmayı nasip etsin.
Amin. Teşekkür ederim. Şunları. Al
Hoş geldiniz. Alayım ben. Alayım.
Buyurun kızlar, buyurun. Buyurun rahat edin. Buyurun.
Aa! Anne! Anne şuna bak.
Aa, evde hiçbir şey yoktu. Yufka da yoktu evde. O böreği nasıl yaptın sen?
Patatesi rendeleyiverdim, yufka gibi oldu. Arasına yumurtayla peyniri koyup tavada iki dakika çevirdim. Oldu bitti.
Anne memleketten kuru kayısı gelmişti. Ondan da tatlı yapmış.
Üzerine badem kırıverdim, biraz da bal. E, kısırla patates salatası da hemencecik oluveriyor zaten.
Vallahi mis gibi de koktu.
Buzlukta da milföy vardı. Arasına peynir koyup fırına atıverdim. Ha bir de yeşil mercimek buldum, ona da bir salata yapıverdim hemen.
Vallahi bir yaşıma daha girdim. Bu kadar şey, bu kadar kısa sürede oluyormuş demek ki.
İçin rahat olsun Naciye teyzem. Ben kimseye mahcup etmem seni. Ben buradayım evelallah.
Şimdilik burada. Sen de acımadan gönder bizi.
Sus diyorum.
Anne. Allah kurtarsın.
Teşekkürler. Naciye Hanımcığım, evde bir şey yok demiştin. Vallahi bravo. Yarım saatte nasıl yaptınız bunları?
Kız pek hamarat maşallah.
Patates salatasının aroması çok güzel. Ne var bunun içinde?
Hı, ben de aldım. Pek yakışmış.
Zerdeçalla kekik. Biraz da taze nane vardı, onu da koydum. Öyle daha güzel oluyor.
Ay Naciye Hanımcığım, pek güzel maşallah. Hem kendi güzel hem hamarat. Böyle gelin dostlar başına. Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Ay üstündekini sen mi ördün kızım?
Evet, ben ördüm.
Ay bir bakayım ona ben. Ay tiftik bu ayol, sıcacık tutar. Kaç numara şişle ördün?
Dört buçukluk şiş kullandım. Ama beş de olur.
Ay bayıldım vallahi. Yunansak da bize de örsen. Naciye Hanımcığım çok şanslısınız vallahi. Böyle kız dostlar başına.
Ay yoksa Kuzey'in nişanlısı mı bu?
Ay yok canım. O ne biçim laf Saniye Hanımcığım? Olacak şey mi o?
Niye olmasın? Hem güzel hem marifetli.
Yok. Ben çalışıyorum burada sadece. Hem Kuzey Bey kim, ben kimim? Yok öyle bir şey.
Anne bak, kız diyor ki o kim ben kim diyor. Gözünü seveyim vazgeçelim bu işten ha. Gönderme kız anne.
Heh, bak şirketten arıyorlar. Çık dışarıda konuşuver kızım benim. Buyurun, buyurun.
Kuzey kim, ben kim? O koskoca avukat, ben ortaokul ikiyi bile bitirememiş bir köylü kızı.
Alo? Ha evet. Ha ayarlandı mı? Hemen mi? Tamam. Tamam geliyoruz. Gözün aydın. İş olmuş.
Az kalsın günlüğümü unutuyordum.
Kızım, hadi çıkın artık.
Yok.
Hoşça kal Kuzey.
Sıla. Ne oluyor ya? Neydi şimdi bu? Ne oldu yüzüne tüp patlamış gibi?
Şey, yok bir şey. Ben ma- makyaj şey yaptım da ben hemen lavaboya gidip bir halledeyim.
İşte bu kadar.
Ay neler oluyor burada? Ne yapıyorsunuz siz içeride?
Anne bak Kuzey çok kızacak.
Niye kızsın ayol?
Ay anne yalan söyledin. Kuzey'in haberi bile yok kızın gideceğinden.
Ay yoksa yok, ne yapalım yani?
Anne bak Kuzey çok kızacak. Zaten kızın gitmesini istemiyor. Şimdi çıkıp gelse var ya koca elinden. Kapıdan döndürür vallahi demedi deme ha.
Kızım, böylesi Deniz için de hayırlı. Ya iş güzel, maaşı da iyi, kalacak yer de veriyorlar. Kardeşini de alacak yanına. Oh, okutacak çocuğu da işte, oldu bitti.
Ay anne ben sana ne diyeyim ya? Annem bak gel gözünü seveyim Kuzey'e danışmadan bir iş yapmayalım ha.
Üf ya, adam arıyor işte.
Kuzey istememiş. Gitmemi o istememiş.